Evet, bugün şu Sonic X oyununu oynayacağız. Sonic kardeşimiz çıktı. Ne kadar tatlı çıkmışsın lan. Bak bak. Şimdi çirkinleşti işte. Dediğim gibi bugün Sonic X oynayacağız. Ses tonum biraz farklı biliyorum. Çünkü aptal tablet kapandı kayıt yaparken. Pardon. Tails bak ben seni şimdiden uyarıyorum. Sen bence kaç şansı varken. Vallahi kaç ya. Sonic'i boş ver oğlum. Sonic'siz hayat da güzel. Su çok güzel akıyordu. Ama hikaye var beyler. Hikaye var. Bakın. Kırmızı baş Kırmızı başlıklı, başlıklı kız bir gün ormanda yürüyordu. Ve bir baksın o orada şi, e, şişlenen kişiler var. Oğlum harbiden şişlemiş lan.
Mehmet'i şişlemişler. Yok, vermeyeceğim.
Neyse devam edelim. Ah. Tails yapma. Tails yapma koçum. Bak ben yürütmüyorum şu an. Tails yapma. Lan. Haydi. Çok yavaşsın benim. Ay pardon. Merhaba, benimle oynamak ister misin? Hayır desem beni öldürür müsün? Kaç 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 oğlum kaç kaç lan kaç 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 kaç. Ekrana yumruk atsaydım şu an tablet kırılabilirdi. Zaten bayağı bir dövdüm tableti. Yani Erpili moruk yaşadık diyebilirim. A Ölme. Ölme. Oğlum şansı varken kaçsaydın ya. Kuyruğun var senin. Uç kaç. Abo. Şarjım kırk bir. Şimdi sıkıntı olmaz. Çok yavaşsın. Tekrar denemek ister misin? Bardibek abimiz sağ olsun, ondan öğrendim. Knuckles'ı seçiyorum. Leis'i seçiyorum. Leis'i. Jumbo Eymen'le biz bu karaktere bayılıyoruz. Daha doğrusu Jumbo Eymen bayılıyor. Neyse. Knuckles. Yavrum baksana kırlısı deniz lan. Bak bir böyle, bir böyle, bir böyle, bir böyle. Oğlum şey gibi durmuyor mu lan? E okurda fotoğraf çekildim diyeceğim de yok lan, Eggman'in suratı öyle duruyordu.
Abi hayır. Lan. Knuckles. Kaç yavrum. Knuckles kaç yavrum. Oğlum. Hiç tepki de veremiyorum ki. Çok fazla Sonic X'i izlemişim. Aa geldin koduğumun. Koduğumun kirpisi. Sonic X'e gelince kanlar yok oldu, fark ettiniz mi? Vurdum seni diyor. Müzik çok şey lan. Gel lan. Ya Sonic X'e illa sen mi vuracaksın hep bize? Biz sana vurarım diyor, sen hemen kaçıyorsun ama bu adaletsizlik değil mi hocam? Adaletsizlik yapıyor adam ya. Böyle de olmaz ki. Hadi koçum. Hadi. Ah. Hadi. Knuckles da öldü. Knuckles da öldü. Ha, ne yapacağız biz? Herkes ölecek mi böyle? Ağzına tükürdüğümün hep görüyor var ya. Yes yes. Eggman'i seçerim. Bu ne oğlum, tombik döner gibi. Eggman tombik döner gibi değil mi ya? Allah Allah. E oğlum bir şey diyeceğim. Bu hayatta olacağı kadar tombik döner olmuş. Ben burada bunu bırakayım, Sonic X'e yesin bunu. Şaka şaka. Ama keşke öyle yapsaydım. Yani şunun tipi tam bir tombik döner değil mi? Koş Eggman koş. Eggman çok kötü iniyorsun merdivenden. Aklıma şey geldi. Ben bir keresinde dolabı açmıştım, yumurtayı arıyordum, tamam mı? Sonra yumurta bir elimden düşmüştü, yumurta kırılmıştı. Annem çok kötü bağırmıştı o zaman bana ya. Lan. Allah Allah. Ne oluyor lan? Jumpscare mi atacaksın şimdi? Yo. Abi oyundan çıkarım. Aha ses geldi. Beyler Sonic X'e geldi galiba, ben öleceğim. Şimdi Sonic X ile fight atmaya gidiyorum ben. Video atamazsam beni merak etmeyin.